Tövbe olsun, 2 gündür boşa bunlar beni.
Şöyle bir yer inanılmaz.
Evet, bizim Dalaman'ın meşhur kuzu tandırı, kuyu tandırı bu.
Bak.
Efeler ve Zeybekler bunu yermiş.
1878'den beri. Bence yoğurtlu. Kıvama bir bakalım.
Keşke. Burası hayat hikayesi.
Aydın ev böreği. Bak şimdi bak.
Güzelliğe bak.
Bak mükemmel bir şey. Efendim Efeler Diyarı, zeytinin, incirin meşhur olduğu Aydın'dan herkese selamlar. Aydın'a geldik. Şöyle güzel bir lezzet turu yapacağız. Yine ona yakın bir noktamız var. Yani lezzetler, bu kuyuda yapılan tandırlar, kokoreçler, incirler, zeytin ağaçlarının en çok bulunduğu bölge mesela. Bunların kıymetini bilelim efendim. Ülkemizin kıymetini bilelim. Haydi başlayalım. Aydın'daki ilk durağımız Elif Hanım Gözleme. Dükkana bakar mısınız arkadaşlar? Aydın ev böreği. Elif Hanım Gözleme.
Elif Hanım gözleme.
Tamam.
Ev yapımı, el açması yufkalarla.
Hemen burada taze taze açılıyor.
Aynen. Her şey taze ve doğal. Çeşitlerimiz ıspanaklı peynirli var, kıymalı var. Otlu peynirli, ondan sonra patatesli.
Bu böyle taze taze fırına girecek.
Evet, aynen.
Kaç dakika? 40 dakika. 40 dakikada pişiyor.
40 dakikada pişiyor. 2 kat ot koyuyoruz. Ama 15 tane de hamur koyuyoruz içine. Bu da içine koyduğumuz yoğurt ve yağımız.
Yağ geliyor. Ne kadar kilosu ya da tepsi mi?
Kilosu 400 lira. Bu tepsilerimizin fiyatları böyle 1500 lira.
1500 lira tepsi, kilosu 400.
Kilosu da 400 lira.
Bak.
Vallahi efsane.
Evet.
O kadar iyi ki. Ve inanılmaz hafif. Yine bol yemeli içmeli bir güne başladık. Bakalım bir sonraki durağımız neresi? İkinci durağımız köylerden geçe geçe keşkeğiyle meşhur olmuş Keşkekçi Hülya. Girelim bakalım keşkekler nasıl? Görelim methedildiği kadar var mıymış? Böyle sakız gibi bir keşkek yiyecek miyiz? Haydi girelim.
Başlayalım, başlayalım, başlayalım.
Bu arada gözümün burasına ne oldu hiçbir fikrim yok. Böyle bir anda bir şey böyle yaptı, kaşıdım ve böyle oldu. İlaç falan kullanıyoruz bakalım. Ne olduğunu bilmiyoruz. Neyse bir keşkek yiyelim, belki yaralarımızı sarar.
Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Ayaklarınıza sağlık.
Şöyle bir açalım bakalım.
Bence tadına bakarken burası Hülya ablamızın gelin girdiği ev. Salonum, mutfağım, balkonum. Ben duvarlarını alıverdim. Burası hayat hikayesi. Hülya ablan geçmişinde elektrik görmemiş lambasıdır. Onlar onun önünde işlemiştir. Hülya ablaya anlatır. Küreği ilk küreğidir 20 yıl önce. Hülya ablanın keşke ilk onunla başlamıştır. Hülya abla elektrik görmemiştir geçmişinde. Göçmen kökenli bir ailenin kızıyım. İlk işim diplomamı hallettim. İkinci işim bir teyzen düğünleri keşkek yapıyordu. Bu bir yörük yemeğidir. Ben teyzeye bana öğretir misin dedim. Tabii ki dedi. 6 sene çıraklık ettim. İkinci işim mesleği öğrendim.
Üçüncü işim, uçağa bindim, Arabistan'a gittim. Eşime desem ben kabuktan çıkıyorum, İtalya'ya gezmeye gidiyorum desem tövbe olsun 2 gündür boşa bunlar beni. Dördüncü işim oradan geldim çocuklar, ehliyetimi aldım. Beşinci işim teyzeden ayrıldım, kepçesi 1 lira satarak başladım. Talep alcıkçı büyüdüm. Talep ne? Sen geldin düğünüm var. Kardeşim geldi, sünnetim var. 20 sene oldu. 3 vardiya güzel bir ekip kurarak iş kadını oldum. Şu anda 6. ülkeden teklif alıyoruz.
Harbiden iyi.
Bir kaşık keşkeği alınca
Kıvama bir bakalım.
Ellerine emeğine sağlık.
afiyet olsun.
Harika.
Şimdi bu keşkekse biz daha önce ne yedik? Dana etiyle.
Ne olur dedim bu keşkeyle bunu bir tahlil edin. Besin zehirlemesi çıktı. Oğlum sen deli misin dedim ya, biz düğünde dedim ben cacıkla dedim keşkek yiyoruz dedim. Biz... Abla dedi düğünde dedi önce dedi çorba içilir. Güveç yenir, yemek yenir, en ağır karstan keşkek yenir. Yani mide kabılanıyor dedi. Ama senin oraya gelen tek yemeğin var, aç geliyor, keşke yiyor. Mesela 2 tabak yediğini düşün, bir de üstüne ayran içiyor. Burada bir mayalama olabilir. İhtimaller var mı? Var.
Var.
Ben tedbirli olayım kardeşim.
Böyle keşkek, pilav, turşu, bir de çayın geliyor.
Evet.
Porsiyon 250 TL.
Evet. Olsun 250.
Şimdi bir kahve molası vermeye geldik efendim. Burada 1957'den beri aktif olan Vardar Pastanesi varmış. Böyle Aydın'ın en eski pastanesi olabilir dediler. Orayı denemeye geldik. Burada hem bir bozası çok meşhurmuş hem de birer kahve içelim. Sonrasında tekrar devam edeceğiz. Yine saçma sapan <laughs> rulo pasta ne?
Bir şey diyor hocam, bak dinle bak.
Efeler ve zeybekler bunu yermiş.
Gücünü bundan mı alıyormuş?
Evet, rulo pastadan alırmış. Bu onun için.
Nedir olayı? Boza mı? Boza. Ne beğenmiştim ben? Piramitteki böyle daha mısır mısır kokuyor. Böyle değil. Bu daha hoş.
Yaparken de çekeriz.
1878'den beri meşhur kebapçı Hacıoğulları'na geldik. Şöyle bir girişi var. Ufacık bir dükkan böyle yukarı doğru gidiyor. Gelen ünlülerin fotoğraflarını falan da paylaşmışlar. Şöyle bir şuradan hemen mutfağa bir bakmak <laughs> istiyorum. Şöyle bir yer inanılmaz. Aa, çok güzel lan. Aa, eski usul. Baksana saatler, tüfekler, tavan. Bak şimdi bak.
Güzelliğe bak.
Şişlere bak. Bir porsiyonda kaç adet var?
8.
8 adet bu boyutta.
Müthiş.
Yoğurtlu, yoğurtsuz ikisinin fiyatı aynı mıydı?
Aynen.
350.
350 lira. Benziyor.
Salihli'deki odun köfte gibi. Bir et suyuyla bir şeyle yumuşayacak mı yoksa direkt üstüne köfte geliyor?
Bunun üzerine köfteyi koyacağım. Tereyağı yapacağım.
Ha, tereyağıyla.
Tereyağı atacağız.
Dededen kalma.
Dededen.
Harika.
Şu gördüğün tahta da 150 sene.
Süzme köy yoğurdu.
Süzme köy.
Süzme köy yoğurdu. Tereyağı da orada kaynıyor.
Köy tereyağı mı?
Köyden gelme.
Ben yoğurtluyu beğendim galiba. Diğerinin klasik. Sen Erol.
Sade.
Sadeyi mi beğendin?
Sade.
Bence yoğurtlu. Yoğurtlu iyi, yoğurtlu. Sade sade işte. Altında lavaş.
Bayılırım lavaşa.
Yoğurtlu güzel. İki çeşit zaten. Bir de şöyle kabak tatlısı var. Şöyle üstünde bol malzemeli. Kabak tatlısı da kaç? 150.
Çok güzel.
Haydi devam edelim. Köylerden geçip efendim Dalama'ya geldik. Dalama'da neredeyiz? 3 kuşaktır işletme sahibi olan Star Restoran'a geldik. Burada şimdi ne yiyeceğiz? Tabii ki Dalama deyince kuyu tandır. Böyle sadece hayvanın akciğerini alıyorlarmış. Geri kalan böyle komple kuyunun içine giriyormuş. Saat gece sabaha karşı 3'te falan atılıyormuş. 7-8 gibi ancak pişmesi tamamlanıyormuş. O yüzden o pişme aşamalarını alamayacağız ama böyle bütün halde şimdi girelim görelim bakalım.
Evet, bizim Dalaman meşhur kuzu tandırı, kuyu tandırı bu. Böyle size bir ön kol keselim. Biraz ciğer. Biraz da böyle çöz yağı üzerine. Burası gerdan. Burası kürek soyması. Burası da ön kol. Şöyle yapalım.
Kilosu ne kadardı?
1600 lira.
1600 lira.
Aynen.
Porsiyon olarak
250 gram.
250 gramı 400 liraya gelir kişi
250 gram.
400 lira.
başı. Bu da kokoreç.
Kokoreççiye.
Kuzu kokoreç. Mehmet abi bayılır buna.
Gurmecanlar Mehmet abiden selam olsun.
Mehmet abi selamlar.
Şöyle bir lavaşımızı alalım. Ben açık fikrimi belirtmek istiyorum. Denizli kebabı. Efendim pide yemedik, pide. Pide yemeye gidelim. Durak durak gezmeye devam ediyoruz. Şimdi nereye geldik? Yeni Pazar'a geldik. Yeni Pazar'da bir iki tane meşhur pidecimiz var efendim. Bunlardan bir tanesi de Hukul. Efendim bir giriş yapalım.
Bir de çıkışımız oldu.
Birer pidemizi yiyelim. Pide severiz. Şöyle bir dükkan. Tıklım tıklım bu arada. Şam işi.
Yoğunluğa.
Geldi yumurtalı peynirli.
Meşhur burada.
Oo, odun ateşi. Tanesi 60, bu 170.
Vallahi.
Yanında böyle biberi, salatası, soğanı. Şimdi bu dedi ki peynirliler çobanlara yaptırdığımız inek sütünden öyle bir kapalı peynirli. Çok güzel. Alaşehir'de de var kesikli pide ama bu daha iyi.
Çok iyi.
Şam işi yiyoruz. Şam işine böyle burada pidelere ve böyle şam işine, pide ürünlerine turunç sıkıyorlar. Kıymanın ağırlığını alsın, hafiflesin. Şimdi buraların diğer bir olmazsa olmazı tahinli pidesi efendim. Üstünde kaymağıyla ve ceviziyle. Çok güzel ya. Bak mükemmel bir şey. 220 TL. Bedava. Bir günde Aydın lezzetlerinin sonuna geldik. Aydın'la alakalı çok güzel lezzetler var. Bir kere sabah yediğimiz börek mükemmel bir börekti. Keşkekçi Hülya o şekilde. Pide mutlaka, hukul pide muazzamdı gerçekten. Hepsi çok keyifliydi. Bir gün yeter Aydın lezzetleri için. Bir gün yeter. Dalama'da Kuyu Tandır, Kuyu kokoreç bir tık daha iyiydi. O kuyudan çıkardıkları etin ciğeri falan, ciğer çok iyiydi. Et kısmı bana bir tık sert geldi. Hani Denizli tandır kebabı ile karşılaştırıyorum. Denizli bir tık daha önde benim için şu anda. Bakalım şimdi lezzet serüvenimizin sonuna geldik efendim. Bir sonraki lezzet durağımızda görüşmek üzere. Beğendiyseniz beğenmeyi, kaydetmeyi, abone olmayı ve arkadaşlarınıza <laughs> göndermeyi. Şaka yapıyorum tabii ki. Beğendiyseniz efendim beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Bir sonraki YouTube videomuzda görüşmek üzere.